Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen çifti Hanker'den yepyeni tatil görüntüleri getirmeye devam ediyoruz. Herkes güzel çiftimizden gelecek en son görüntüleri çok merak ediyorlar. Ve tabii ki ikisinden de aşk açıklaması bekleniyor. Bakalım bu açıklama ne zaman yapılacak ve aşklarını ne zaman itiraf edecekler? Tüm fanlar heyecanla yeni kareler, yeni açıklamalar bekliyor. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve en son bilgilerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.